Hocam merhaba. Çocuklarda şaşılık ve göz tembelliği ile ilgili neler söylersiniz?
Çocuklarda şaşılık ve göz tembelliği en önemli karşılaştığımız problemlerden biri ama en çok da gözden kaçırdığımız sağlık problemlerinden biri. Çocuklar gelip bize herhangi bir şekilde gözüm az görüyor, gözüm kayıyor demez. Dolayısıyla biz çocuklarımızın sağlığını mutlak surette düşünüp ona göre muayene ve tedavilerini yaptırmalıyız. Çocuklardaki hadise şu, bir de çocuklar bir ömür boyu yaşayacak. Yani 70-80 yaşında bir insanla çocuklarımız aynı değil. Çocuklar çok daha önemli çünkü bir ömür boyu bu şekilde yaşayacak, hayatını bu şekilde idame edecek. Dolayısıyla çocuklardaki göz sağlığı daha daha önem arz eden bir durum. Çocuklarda şaşılık dediğimiz şey iki gözün bir anda bir nesneye bakamaması, bir gözün ayrı yere, bir gözün ayrı yere bakması, bir paralel bir şekilde ve aynı noktaya bakamamasıdır. Dolayısıyla cisme bakmayan göz diğer tarafa doğru kayar. Ya içe doğru kayar, ya dışa doğru, ya yukarı bir şekilde kayar. Bu kaymalar bazen görmeyi azaltır, tek göz tembelliğine sebep olur. Göz tembelliğine sebep olduğu zaman görme derecesi o gözde düşer. Bunu tedavi etmenin yolu da erken dönemde teşhis etmektir. Eğer teşhis edemezsek 6 yaşından 7 yaşından sonra o gözü artık tedavi edemiyoruz. O tembellik kalıcı hale geliyor. İkincisi, bu hastalıkta, şaşılık hastalıklarında çocuklarda okul sonrası özellikle psikolojik problemler, kişilik problemleri oluşmaya başlıyor. Dolayısıyla hayatlarını bir şekilde ezik bir şekilde geçirebiliyorlar. Psikolojik olarak problemli geçirebiliyorlar. Dolayısıyla mutlak surette hem fonksiyonel olarak hem estetik açıdan düzeltilmesi gereken bir durumdur.